Aliağa Belediyesi'ne prestijli ödül, 4 ödül birden almış efendim. Aliağa Belediyesi ile ilgili haberlerimizi sunuyoruz. Seyrediyorsunuz zaten. Teşekkür ediyoruz gösterdiğiniz ilgiye de. Yaptığı çalışmalarla İzmir'in en kuzeyindeki ilçelerden bir tanesi. Hem istihdama hem ekonomisine İzmir'in ve Türkiye'nin oldukça fazla katkı sağlıyor. Sessiz ve derinden giden bir belediye başkanı var. Her defasında bunu söylüyorum. Çünkü çok ekranlara çıkmayı, röportaj vermeyi, yaptıklarını anlatmayı vesaire, sosyal medyada vesaire çok fazla yer almıyor Sayın Başkan. Anlatmıyor çok fazla. Ama İzmir'in sıralamasını yaptığınızda en başarılı belediye başkanlarının arasına kesin girer. Dolayısıyla siyasilerin hepsinin gözü de Aliağa'da. Dikkatle izliyorlar Aliağa'yı. Aliağa Belediyesi oldukça başarılı çalışmalar yapıyor biliyorsunuz. Bütçesi, mali yapısı oldukça güçlü bir hale geldi. Kurumsal yapısı oldukça güçlü bir hale geldi Aliağa Belediyesi'nin. Genç, hukukçu, avukat bir belediye başkanı var. İkinci dönemini geçiriyor Aliağa Belediyesi'nde ve yaptığı hizmetlerle de hani biraz da olsun tebessüm ettiriyor İzmirlilere. Mesela 2-2,5 ay içerisinde battı çıktı haberlere konu olmuştu. Çok dikkat çektiği için tekrarlıyorum. 2,5 ay içerisinde projesi hazırlanıp kazma vurulup açılışı yapıldı efendim. Şimdi ikinci battı çıktı yapıyor. Sosyal tesisler, donatı alanları vesaireler, işte hastaneler, devlet imkanlarıyla yapılması gereken hizmetleri de Aliağa yapıyor efendim. Ve muhtemelen yaptığı bu projeye ödül verildi. 4 ödül birden almış efendim. Sektörün en prestijli organizasyonu olarak kabul edilen Plant ödüllerinde efendim Aliağa'da gerçekleştirilen projelere 4 ödül birden verilmiş. Başkanın görselini alabilir miyiz arkadaşlar tekrar? Ve Başkan Serkan Acar sosyal medya hesabından bu bilgiyi paylaşmış efendim. Biz büyük bir aileyiz notuyla sektörün en prestijli organizasyonu olarak kabul edilen Plant ödüllerinde Aliağa'mızda gerçekleştirdiğimiz projelerimizle 4 ödül birden aldık. Tüm ekip arkadaşlarıma ve bizlere güç veren siz kıymetli Aliağa hemşerilerime çok teşekkür ediyorum dedi efendim. Başkan paylaştığı notta. Oldukça da biraz önce söylediğim gibi dikkat çekici projelere imza atıyor. Ve haberler geldikçe de sizlere sunmaya devam edeceğiz Aliağa'nın haberlerini.